Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Bu videomuzda 2023'e 2 merkezi atama sonuçları içerisinde sayısal bilgilere, en düşük puanlara, lise, ön lisans, lisans düzeyindeki bilgileri tek tek irdelemeye gayret göstereceğiz. Öncelikle kazanan herkesi tebrik ediyorum. Kazanamayan dostlarım da lütfen üzülmesin. Bundan sonraki diğer bütün atamalarda şansınızı değerlendirmeye devam edeceksiniz. Pes etmeniz, umutsuzluğa kapılmanız, başvuru yapmamanız size herhangi bir şeyi kazandırmaz. Ancak ve ancak rakiplerinizi mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. O yüzden elinizden geldiği kadarıyla son aşamaya kadar, son güne kadar puanınızı her halükarda değerlendirmeye gayret göstermiş olun arkadaşlarım. Umarım da her şey gönlünüzce olur. Pekala. Şimdi öncelikle sayısal bilgileri vermek istiyorum. Kim, kaç kişi nereye başvuru yapmış oldu onun bilgisini vereyim. Lisans, ön lisans, lise toplamda 161.701 kişi başvuru yapmış. 3742 kontenjan açılmışlar arkadaşlar. Lisans düzeyinde 95.000 kişi başvuru yapmış. 2600 kişi yerleşmiş. 20 kadro boşta kalmış. Onun bilgisini de birazdan aktaracağım. Hangi kadrolar boşta kalmış onların bilgisini şöyle birazdan bakacağız arkadaşlar. Ön lisansa baktığımızda 57.000 kişi başvuru yapmış. 962 kişi atanacaktı. Fakat bir kişilik bir boş kontenjan var. Onun da bilgisini birazdan aktaracağım. Lise düzeyinde ise 8.000 kişi başvuru yapmış. 165 kişi atanmış. Burada herhangi bir boş kadro yok. Toplam itibariyle 3721 kişi şu an mutlu olan kişiler arasında yer alıyor arkadaşlar. 21 kontenjan boş kalmış. Yani buraya hiç başvuru olmamış. Onun da bilgisini birazdan aktaracağım arkadaşlarım. Öncelikle liseye bakalım. Lise düzeyinde arkadaşlar bizler 2001 nitelik koduyla beraber herkesin başvurabildiği noktaları anlatacağım. Diğerlerini şöyle göz ucuyla bakacağız arkadaşlar. Kaloriferci ataması vardı 2001, yani herhangi bir lise mezunu başvurabiliyordu. En düşük 86,1 ile kapatmış Sinop Üniversitesi. Bunun haricinde diğer bir en yüksek puanda kalorifercilikte 90,5 ile Bayburt Üniversitesi olduğunu görmüş durumdayız arkadaşlar. Şoför ataması vardı bir de. Şoför ataması en yüksek 89,6 ile Hitit Üniversitesi. 2001 koduyla beraber en düşük şoför ataması da 82,7 puanla Kastamonu Üniversitesi oldu sevgili dostlarım. Tabi bazı yerlerde teknisyen atamalarında 73 puanları görüyoruz. Buraya herkes başvuru yapamıyor. Sadece belirli teknisyen düzeyinde başvurular alınıyordu. 73'ler, 75'ler, 83'ler, 82'ler, şöyle biraz daha yakınlaştırayım.
Arkadaşlar daha iyi görmüş olacaksınız. 72'ler, 82'ler, 88'ler farklı farklı teknisyen alımlarında farklı puan türlerini karşımıza çıkarmış durumdalar arkadaşlar. Atanan herkese tekrardan tebrik ediyorum. 2001 için gerekli önemli bilgileri de bu şekilde aktarmış olduk. Şimdi ön lisansa baktığımız takdirde en düşük puanları şöyle sizlere anlatmış olayım. En düşük puan bilgisayar işletmenliğinde 90.51, dağıtıcı atamasında 88,48, hizmetli atamasında 85,43, memur atamasında 91,96, şoför atamasında ise 81,75 İstanbul olarak karşımıza çıkmıştı sevgili dostlarım. En düşük puanlar bu şekilde 3001'de. Diğer yerlere baktığımız takdirde şöyle hemen yakınlaştıralım tekrardan. Teknikerler 74-73'ler, aşçı alımlarında 76'lar. Buraya herkes başvuru yapamıyordu arkadaşlarım. Belirli bazı bölüm şartları vardı. Herkes kendi bölümünden başvuru yapabiliyordu. Yani aslında mesela 65 puanla atanan dostlarımız var. Bu tekniker düzeyinde kendi sınıfında bir alım olduğu için aslında şanslı konumda yer almış oluyor arkadaşlar. Hani kendi bölümünüzden bir atama olduğu sürece haliyle diğerlerine göre şanslı olabiliyorsunuz. 75'leri, 77'leri, 78'leri kendi bölümünüzden görebiliyorsunuz arkadaşlar. Pekala 4001'lere baktığımız takdirde şimdi 4001'lerin bilgisini aktarayım sizlere. Bilgisayar İşletmenliği Aksaray Üniversitesi'nde 89,69'a kapatmış. Memur atamasında en düşük Kilis 7 Aralık Üniversitesi'nde 89,3'e kapatmış. Sekreter atamasında İstanbul'da 90,45'e kapatmış. Stajyer hava burada stajyerlikte dil şartı vardı. Dil şartı olmasına rağmen 94,31 ile kapatmış. Ağrı ili en düşük kapatmış. Veri hazırlama ve kontrol işletmenliğinde ise 87,9 puanla Esenler Belediye Başkanlığı karşımıza çıkmış durumda arkadaşlar. Tabi 4001'lerin dışında en çok merak edilen de Ticaret Bakanlığı'nın kaç puanla kapatacağı bilgisini birçok kişi merak ediyordu. Diğer alımlarda sizler şöyle bakabilirsiniz zaten. Kimisinde 77'ler, 76'lar veya mühendisliklerde 77'ler, 89'lar, kütüphanecilikte 77 gibi farklı farklı avukatla 89'lar daha çok böyle karşımıza çıkmış durumda. Ticaret Bakanlığı'na hemen gelmek istiyorum arkadaşlar. Ticaret Bakanlığı'nda en yoğun atama Ticaret Bakanlığı'ydı zaten. 1500 kişilik kadroyu Ticaret Bakanlığı'na vermişlerdi ve Genelde İktisadi ve İdari Bilme Fakültesi mezunu kişiler başvuru yapabiliyordu. Hali hazırda merkezi atamada en düşük puan 80,9'du zaten daha önceki atamada. 80,9'un aşağısına düşeceği kesindi. Tabii merkezi atama dışında farklı yerlere atanan kişiler, yani açıktan Gençlik ve Spor Bakanlığı olabilir veya herhangi bir farklı sözleşmeli atama olabilir, üniversite ilanı olabilir. Bu gibi yerlere atanan yüksek puanlı kişilerin de tekrar devreye girdiğini maalesef ki görmüş durumdayız arkadaşlar. Yani atanan kişiler, farklı yerlerde atanmış olan kişiler genel itibariyle Ticaret Bakanlığı'nın bu kadrolarını da işgal etmiş olduğunu görmüş durumdayız. Evet, 77'ler, 78'ler zaten karşımıza çıkacaktı. Ama bizler 77'nin de aşağısı düşünüyor. Yani 76-75'lerin de atanabileceği kanaatindeydik ki öyle olması gerekiyordu. Şu an mesela 83, 82'ler, 81'lerin devrede olmaması gerekiyordu. 78'e okey, 77'ye okey, hadi 79'a da okey diyelim. Ama 80, 81, 82'ler muhakkak atanmış olan kişiler ki buraya tekrar başvurularını yapmış oldular. Ama şunu da net bir şekilde belirteyim. Bu atamadan sonraki bütün ilanlarda şansınızın çok çok yüksek olduğunu belirtmek istiyorum. Zaten merkezi atamada atanan kişilerin puanı yanıyor. Yani artık başka bir merkezi atamada şansını değerlendiremiyor. O yüzden merkezi atamada atanan bir kimse başka bir merkezi atamada şansını artık değerlendiremeyecek. 76'lar, 77'ler ve artık 75'lerin devrede olduğu bir atama sürecine girmiş olduğumuzu belirtmek istiyorum. O yüzden lütfen moralinizi bozmayın. Özellikle 76 küsür puanlı dostlarım, 75 küsürlü puan dostlarım asla moralini bozmasınlar. Önümüzdeki herhangi bir atamada şanslarının çok yüksek olduğunu da belirtmek istiyorum. Evet, şaşırdık gerçekten. Ticaret Bakanlığı bünyesinde tamam atananlar başvuru yapacaktı ama bu denli bu kadar yüksek düzeyli bir atama, tekrardan başvuruyu rağbet görecek bir atama olacağını da düşünmemiştik. Dediğimiz gibi 76'ları da görebilme umudu içerisindeydik. Lütfen dediğim gibi sizler umudunuzu ve direncinizi korumuş olun. Bundan sonraki bütün atamalarda şansınızı değerlendirin sevgili arkadaşlarım. Pekala, boşta kalan kadrolar hangisi hocam? 20 kişilik kadro demiştiniz. Evet, bakın şurada Denizcilik Sörev Mühendisliği. Bu daha önceki kadrolarda da karşımıza çıkmıştı aslında. Yani buraya başvuru yapmayan kişiler maalesef boşta kalmış. Yani buraya herhangi bir puanla başvuru yapsa Aslında kazanacaktı ama orası tamamen boş kalmış. Herhangi bir kimse tercih etmemiş. Yoğunlukta olarak orası karşımıza çıkmış. Sağlık memuru ataması olarak geçiyor bu da. Toprak Mahsulleri Ofisi Genel Müdürlüğü Sağlık Memurluğu'na kimse başvuru yapmamış. Haliyle burası da boşta kalmış. Halbuki buraya herhangi bir puanla başvuru yapsanız kendi bölümünüz, tabii bunun şartı var. Herkes başvuru yapamıyor. Belki de kazanmış olacaktınız arkadaşlar. Lütfen bundan sonraki atamalarda, bundan sonraki serüvenlerde sürekli şansınızı denemeye gayret göstermiş olun. Tekrar herkese geçmiş olsun. Atanan kişilere hayırlı uğurlu olsun. Umarım bundan sonraki serüvende atanamayan diğer dostlarımız da, ilk defa atanamayan diğer dostlarımız da emeğinin karşılığını almış olur diye umut ediyorum arkadaşlar. Şu an için kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.